sekizinci sınıf birinci dönem ikinci İnkılap Tarihi yazılısında acaba hangi konular çıkacak ve sorular nasıl gelecek? Gelin isterseniz bakalım. Birincisi arkadaşlar, milli uyanış konusundan itibaren sorular net bir şekilde gelecek. Örnek sorularda da var. MEBİ'de yayınlanan senaryolarda zaten buraya vurgu yapılmış. Mesela işgal yıllarında Anadolu ve Mondros Ateşkes Antlaşması ile alakalı kimin nasıl tepki verdiğini bilmenizi isteyecekler. Mesela Osmanlı Devleti teslimiyetçi, uzlaşmacı davranırken Türk halkı vatansever ve aynı zamanda bağımsızlık tutkusuyla saldıracak. Ve aynı zamanda Atatürk de yine e, geldikleri gibi giderler diyecek ve yine vatansever bir şekilde bağımsızlık duygusuyla hareket edecek. Ve yedinci ve yirmi dördüncü maddelere dikkat etmemiz lazım. Biliyorsunuz yedinci ve yirmi dördüncü maddeler İtilaf Devletleri işgalleri hukuki bir dayanak sağlamak için bu maddeleri yapıyor. Yani güvenliğimizi tehdit eden bir durum olursa orayı işgal edeceğiz diyorlar ve ardından da isyanlar çıkartıp oraları işgal ediyorlar. Kuvayi Milliye ve cemiyetler çok önemli. Kuvayi Milliye'nin olumlu yönleri var. Vatanseverler bulundukları bölgeyi kurtarmaya çalışıyorlar ama olumsuz yönleri de var. Sadece bölgeseller, tüm ülkeyi kurtarmak için yeterli değiller. Bazen de kural tanımıyorlar. Bu tehlikeli. Cemiyet amaç eşleştirmesi de sorulabilir. Yani yararlı cemiyetler, müdafaa hukuk cemiyetleri bulundukları bölgenin Türklüğünü ispatlıyorlar. Bunlar da sonradan silahlı mücadeleye katılacaklar ve bunlar da aynı zamanda T B M M'nin köklerini oluşturuyorlar. Bunu da bilmemiz lazım. Yani esasında Kuvayi Milliye Atatürk sayesinde düzenli orduya dönüşüyor. Yararlı cemiyetlerde Atatürk sayesinde önce temsil heyetine, sonrasında da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dönüşüyor. Bu hikayeyi iyi yakalamamız lazım. Bütün bunları Atatürk ne için yapıyor? Milli birlik ve beraberliği sağlayıp milli bağımsızlığı kurtarmak için. Ben bu kalemi kırabilirim ama bütün bu kalemler bir araya geldiğinde <clears throat> kıramıyorum. Niye? Çünkü milli birlik ve beraberlik var. İşte Atatürk de bölgesel olan Kuvayi Milliye'yi, bölgesel olan cemiyetleri bir araya getiriyor ve düşmanı yurttan atıyor. İstiklal yolculuğuna baktığımızda Mustafa Kemal işte bu Kuvayi Milliye'yi düzenli orduya dönüştürürken, cemiyetleri T B M M'ye dönüştürürken bir istiklal yolculuğu yapacak. Havza'da, Amasya'da, Erzurum'da, Sivas'ta yaptığı kongreler ve genelgeler sonrası bunu başaracak. Ve bütün bunların özeti de zaten Misak-ı Milli olacak. Misak-ı Milli kararlarını alınca İtilaf Devletleri İstanbul'daki meclisi işgal edecek. Biz de İstanbul'daki meclis işgal edilince Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açacağız. Meclise karşı isyanlar çıkacak. İsyancılar için Vatan Hainleri Kanunu, yani Hıyaneti Vatani Kanunu çıkarılacak. İsyancılar İstiklal Mahkemelerinde yargılanacak. Bu da hukukun üstünlüğünü koruduğumuzu gösteriyor. İtilaf Devletleri yok hükmünde olan Sevr Antlaşması'nı imzalayacaklar. Buradan soru gelme ihtimali zayıf. L G S'de de gelmiyor. Doğu cephesinde Ermenilerle Kazım Karabekir on beşinci Kolordu'yla onları yenecek ve Gümrü Antlaşması imzalanacak. İlk askeri zaferimiz. Güney cephesinde de Fransızları ve Ermenileri Kuvayi Milliye, yani Sütçü İmam, Şahin Bey, Ali Sahip Ursavaş yurttan atacaklar. Batı cephesinde de yine düzenli ordu sayesinde Kurtuluş Savaşı'nı kazanacağız. Burada sizin yapmanız gereken şeyler çok net bir şekilde belli arkadaşlar. Öncelikle yazılı notlarında sayfa doksan dört yüz yirmi dokuz, yazılı denemelerinde sayfa seksen dört seksen dokuzdaki soruları çözdüğünüzde inşallah hem inkılap tarihinde yazılıdan süper bir not alacaksınız hem de L G S'de bu konuyu halletmiş olacaksınız.